Ülkemize gelen bir Kolombiyalı arkadaşımıza Türkiye hakkında ne düşündüğünü soracağız. Yani İspanyolca konuşmaya çalışacağım ama uzun süredir İspanyolca konuşmuyorum ve muhtemelen tekleyeceğim. Alta azarlarınızı beklerim. Tamam mı? Hadi o zaman hep beraber videoya geçelim. Bienvenida a Turquía, Diana.
Gracias.
Gracias. ¿Cómo te llamas?
Diana.
Diana. Sí. ¿Qué opinas de Turquía? Türkiye hakkındaki görüşlerini soruyorum şimdi.
Turquía es un país muy bonito, very beautiful, <laughs> muy bonito y grande.
Türkiye güzel diyor, evet.
Y hay muchos lugares bellos para conocer.
Yani çok güzel yerler var, işte çok büyük yerler var. Gezerken mutlu oldum, beğendim diyor. Diana, ¿sabes palabras de turcos? Türkçe bildiğin kelimeler var mı dedim.
<laughs> Yes, I
Ve por ejemplo, örneğin,
and evet,
evet, sí.
sí, and günaydın,
Buenos días.
teşekkürler, and hayır.
Hayır, no.
Mhm. Yes, <laughs> no more. Yes, my Turkish is
¿Dónde están tu favorito lugar en Turquía? Türkiye'deki favori yerlerini soruyorum.
My favorite place in Turkey is Bosforo.
Bosforo.
Bosforo, sí.
Sí. Sí. ¿Te gusta Kapadokya?
Cappadocia is beautiful.
Kapadokya'ya da gitti. Globo de Kapadokya te gusta? Sí.
Sí, muy bonito.
Kapadokya'da bu balona binmiş. Onu bayağı seviyormuş. Vale. Te gusta Café de Turco? Turkish kahvesi denettim. Beğendin mi diye soruyorum.
Yes, Turkish coffee.
Evet, sí.
Me gustó. Es muy fuerte.
Muy, muy fuerte, sí.
Es muy fuerte.
Biraz aşırı kuvvetli diyor. Yani Colombian coffee is evet, sí, sí.
Soft, es suave, es más suave.
Hı. Kolombiya kahvesi daha yumuşak, onu söylüyor. ¿Cuál es tu favorito comida en Turquía? Turkish favori yemeğin nedir?
Em, mi comida turca favorita es kebab.
Kebap.
Kebab.
Evet. Gün geçmiyor ki bir kişi daha kebap cevabını vermesin. Evet. Kebap. Te gusta mucho.
Kebab. Sí.
¿Eh? Kebap. ¿Qué opinas de sobre Turco, gente de Turco?
La gente turca es muy amable,
Amable. Türk insanları çok nazik. Evet.
muy colaboradora.
Evet.
Eh, ujú, es muy
Samimi içten.
Me gusta la gente de Turquía.
Türk insanlarını kısaca sevmiş.
<laughs>
O zaman biz de Kolombiya'da ne kadar, işte Türkiye'de ne kadar kalacağını soracağız. ¿Cuándo te quedarás en Turquía?
Me quedo 15 días.
15 días. 15 gün daha kalacakmış. 15 días. Turquía es barato o es caro? Türkiye ucuz mu pahalı mı geldi? Para tu.
Yo creo que es barato, es económico.
Barato.
Sí, tiene buenos precios.
Barato. Değil? Türkiye daha ucuz diyor Kolombiya'ya göre.
<laughs> Sí.
¿Cuánto es Colombia café en Colombia? Yani bir Kolombiya kahvesi ne kadar dedim Kolombiya'da? En Colombia. ¿Cuánto es?
¿Cuánto vale un café en Colombia?
Sí.
En Colombia vale,
15 lira.
en, no, ay, pienso que vale como 20 liras.
20 lira. 20 liraymış hatta. Burada da 15-16 lira galiba latte.
Depende, depende de dónde lo compre.
Aha. Ha.
Depende de dónde lo compre, porque hay lugares donde lo puedes conseguir muy económico
Hmm. Ben çok satın almıyorum falan. Ben kendi kendime yapıyorum.
y hay lugares donde es muy costoso.
Hmm. ¿Cuál es tu profesión en Colombia? Kolombiya'da ne iş yaptığını sorduk. Cali'de yaşıyor galiba. ¿Qué parte de Colombia Cali? Ha.
Sí, yo soy de Cali.
Kolombiya'da yaşıyor, evet.
Soy de Cali.
Hı hı.
Eh, ¿qué me preguntaste?
¿Cuál es tu profesión?
Ah, mi profesión es, soy psicóloga. Soy psicóloga organizacional.
Ha, sí. Ha, bir organizasyon şirketinde çalışıyormuş.
Yo.
Sí. Ki alguna vez Turquía, alguna vez quieres venir? Bir kere daha Türkiye'ye gelmek ister misin?
Sí, me gustaría venir más seguido a Turquía.
Ve Türk insanlarını sevdim. Bir daha ikinci kere gelmek isterim dedi.
Mm.
E, ko- e, ne diyelim? Ne soralım başka? Ne diyelim? E, Lingua de Turquía cómo es? Türk dili nasıl sence? Muy difícil para tu.
Sí, es muy difícil.
Benim için çok zor diyor. E, yani çok öğrenmesi.
La pronunciación. La pronunciación es muy difícil.
Pronunciasyonu çok zor dedi. Onu ben de söyleyemedim daha.
Es confuso para mí.
Hmm.
No he podido formar frases en turco.
Hmm. Cümleler çok karışık falan diyor. Has visto Turquía primera vez?
Es mi primera vez.
E, Türkiye'ye ilk kez geliyormuş zaten. ¿Por qué Turquía? Viniste Turquía. Türkiye'ye niye geldin dedim.
Vine a Turquía porque A raíz de la pandemia
Hmm. Pandemi döneminde
necesito hacer cuarentena en Turquía antes,
Türkiye'de karantinaya gerek yok, o yüzden geldim diyor.
antes de ir a Malta.
Ha, Malta. Sí.
Sí,
Eh,
porque debo a Malta para estudiar inglés.
tienes que ir a Malta? Hmm, sí, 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 sí.
Sí.
Malta'ya gidecekmiş. Ondan önce karantinada kalmak için Türkiye'ye gelmiş. Türkiye'de de karantina şartları işte şey yokmuş. Has visto Sultanahmet Mescita?
Mm,
Sultanahmet'e gitmemiş. Sultanahmet'e nasıl gitmedin?
no, <laughs> solo he,
Sultanahmet Mescida es famoso en Turquía.
sí, he ido a las mezquitas de Santa Sofía, Mezquita Azul
Sí. Hmm, hmm,
y no recuerdo los otros nombres, pero no a la de Sultanahmet, no he ido aún.
hmm. ¿Qué piensas de Turkish hombres y Turkish chicas, Turkish Türk kızlar ve Türk erkekler hakkında ne düşünüyorsun?
Eh,
Turkish chicas y Turkish şey Colombian chicas hermosa. Hangisi daha güzel dedim.
las mujeres son muy bonitas, las mujeres turcas son muy bonitas.
Türkler çok güzel diyor. Türk kızları alkış. Ha. Bayrak as. As oraya bayrağı. Ha.
Sí, y los hombres turcos también son muy guapos.
Tamam. Guapos. Türk kızlar çok güzel diyor. Kolombiyalı kızlara göre çok çok güzel. Ben de yani bilmiyorum. Teşekkür. Gracias.
Gracias. <laughs>
Gracias. ¿Cuál es tu favorito comida en Colombia? Kolombiya'daki favori yemeğini soruyorum. Türkiye'de kebaptı. Burada neymiş? Bakalım soralım.
Mi comida favorita,
Churros. ¿Cuál es tu favorito comida en Colombia?
mi comida favorita colombiana es tamales, carne asada, empanadas con carne.
Hmm. Con carne? Sí.
Sí,
Empanada dedi. Ben Arjantin'de 2 ay boyunca Arjantin'de empanada yemiştim. Etli yemekleri genelde seviyorum dedi. E, sabes baklava.
no,
Baklava. Turkish Delight.
no.
Yani Türk baklavasını denemeden Türkiye'ye gelmiş. ¿Cuál es tu favorito Colombian comida y Turkish Turco comida? Hangisini daha çok seviyorsun dedim.
Mi comida favorita turca, prefiero,
You prefieres şey, te prefieres Colombian.
eh, Sí, porque la comida turca es, es picante, es condimentada y tiene picante.
Sí. Spicy, spicy. Ha, sí, sí. Ha, Türk yemekleri aşırı baharatlı diyor. Bu yüzden Kolombiya yemekleri diyor. Şey soralım. ¿Cuál es tu favorito en país en Latinoamérica? Latin Amerika'daki favori ülkesi.
Mi país favorito en Latinoamérica es Colombia, <laughs> por supuesto.
Ha, Kolombiya. En serios, en serios. Porque tu país. <laughs> Evet, evet.
Sí.
Kendi ülkesini söyledi yani. Normal olarak Kolombiya'yı söyledi. E, şey, ne soralım başka? Tek gezmek zor falan mı desek, ne yapsak? Ne diyelim başka? Başka. ¿Qué piensas de sobre turco bebida?
El té, el té, la bebida, bebida,
Bebida, bebida. He, sí, sí. Çayı soruyorum. Çay içtim mi? El tea.
el té.
Yeah.
<laughs> El té es muy rico.
Sí.
Me gusta el té turco.
Ha, sí. Çayı bayağı beğenmiş. Mate tea? Mate tea. Mate tea.
Mate, mate, apple tea, té de manzana.
Mate T O. Hmm, sí.
Es muy rico.
Sí, sí. Sí, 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 sí.
Sí,
¿Tú prefieres?
prefiero té de manzana.
Sí.
Sí.
Mate çayını tercih ederim diyor. Türk iş kafesine, Türk iş çayına yani Türk çayına diyor. Peki şey soralım. Conoces İzmir, Antalya, İzmir'e Antalya'ya gittim mi hiç?
No, no conozco.
No. Ciudad de Turquía.
El mar de Turquía.
Ah, sí, sí. Solo Kapadokya y İstanbul.
Y Estambul. Sí, solamente.
Sadece Kapadokya ve İstanbul'a gitmek için gelmiş. Ama İzmir ve Antalya'yı da söyleyelim. Bayrakları açın buradan. Buradan <laughs> bayrakları açın. ¿Cuál es tu favorito equipo de fútbol en Turquía? Bunu ben sana söylemiştim. Beşiktaş diyeceksin.
No conozco los equipos de fútbol de Turquía.
Beşiktaş. Grande Beşiktaş. Grande.
<laughs> ¿Qué?
Ne, ne, ne? Que grande. Ne?
Mm, mm.
No, no, no te gusta futbol.
No, el fútbol no me gusta.
Ha, futbolu sevmiyor da ben Beşiktaşlı yaptım bile. Şeyi soralım. Alkol fiyatlarını soralım. En alkol Türkiye es Colombia barato o caro. En alkol.
Es caro. El alcohol es muy caro en Turquía.
Türkiye. Yani Türkiye'de de alkol çok, yani Latin Amerika ülkeleri bile Türkiye'den daha ucuzmuş.
Sí.
Ha. Muy caro para ti.
Es caro. La cerveza es muy cara y el vino,
Por ejemplo.
sí, el alcohol, comprar alcohol en Turquía es más caro que en Colombia.
Evet. Türkiye'de almış, bayağı pahalıymış yani. Ee, ¿Qué piensas de económica política en Turquía? ¿Qué piensas?
No conozco la política en Turquía.
Ha, Türkiye'deki politikayı hiç bilmiyormuş zaten.
Em,
No sabes.
no, no conozco.
Ha, no sabes. Económica?
Económicamente, no.
No, hiçbir bilgim yok diyor. Que sabes de película de Turquía? Sabes series de Turquía?
Solo sé de algunas novelas. En Colombia, en Colombia se transmiten algunas novelas turcas.
Ah, no. ¿Qué cómo se llama? Ah, ¿cómo se llama?
Elif,
Elif. Elif diye bir film varmış. Bilmiyorum ben izlemedim.
Ömer, Ömer.
Ha, Ömer. Ezel mi lan acaba? Ezel mi söylüyor? Ömer vardı Ezel'de. Elif Ömer. Como se llama? Elif Ömer diye bir film mi var? Aydınlatın beni.
En Colombia, Elif es un nombre, es lo mismo, Elif.
Ha. Hmm.
Elif.
Elif. Elif ve Ömer hiç duymadım ama umarım vardır. ¿Cuál es tu favorito canción de Turquía? Türkiye'deki favori şarkıları.
Me gusta Duman.
Duman'ı seviyormuş abi. <laughs> Duman'ı valla demin Duman dinliyorduk zaten. Ha? Duman'ı Duman. Tu favorito es Duman.
Duman. Sí, es bueno, me gusta mucho.
Sí, sí. Gracias por todo.
Gracias.
Gracias por video.
<laughs> Gracias a ti.
Sí, sí. Gracias. Arkadaşlar Kolombiyalı bir İspanyolca bir şeyler söylemek ister mi acaba? Yani söylemek ister mi bilmiyorum ama zaten hep <laughs> İspanyolca konuştuğu için söylemesine gerek yok. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kısaca ülke